Efendim, kademeli normalleşme nasıl olacak sorusu bugün yanıt buldu. İçişleri Bakanlığı valiliklere kademeli normalleşme tedbirleri konulu bir genelge gönderdi. Hemen ayrıntılarını Esra Nehir'e dönelim. Esra Nehir bizlere aktaracak. Seni dinliyoruz Esra.
Meltem Acet, 17 günlük tam kapanmanın ardından Türkiye yarın sabah 5'ten itibaren kademeli normalleşme sürecine geçiyor. 1 Haziran'a kadar uygulanacak kuralları da İçişleri Bakanlığı bugün yayınladığı genelgeyle duyurmuş oldu. Şimdi o kuralları sizlere aktaralım. Sokağa çıkma kısıtlamaları bir süre daha devam edecek. Hafta içi akşam 21 ile sabah 5 saatleri arasında, hafta sonuysa Cuma 21'den pazartesi sabah 5'e kadar sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak. Bunların yanı sıra 65 yaş üstü içinse sokağa çıkma kısıtlaması kalktı diyebiliriz. 65 yaş üstünden 2 doz aşısını yaptıran vatandaşlar sokağa çıkabilecekler. Yeme içme sektöründeki kısıtlamalar da devam edecek. Bir sonraki grafiğimize geçelim. Yeme içme sektöründeki kısıtlamalar devam edecek. Hafta içi gel al ve paket servis yapacaklar. 7 ile 20 saatler arası gel al ve paket servis olacak. 20 ile 24 saatleri arasındaysa sadece paket servis yapacaklar. Hafta sonuysa 7 ile 24 saatleri arasında sadece paket servis olacak. Esnaf müjde bekliyordu aslında. Esnafın beklediği müjdeler de bugün açıklanmış oldu. Hafta içi 7 ile 20 saatleri arasında giyim, tuhafiye, züccaciye, hırdavat, terzi, kuaför ve berber dükkanları açık olacaklar. Saat 7 ile akşam 20 saatleri arasında, hafta sonuysa kapalı olacaklar. Alışveriş merkezleri 17 günlük tam kapanma süresince kapalıydı. Onlar açılıyorlar. Hafta içi alışveriş merkezleri 10 ile 20 saatleri arasında açık olacak. Hafta sonuysa alışveriş merkezleri kapalı olmaya devam edecekler. Marketlerle ilgili de saatlerinde bir değişiklik yapıldı. Marketler hafta içi 7 ile 20 saatleri arasında açık olacaklar. Hafta sonuysa sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak. Bu nedenle sabah 10 ile 17 saatleri arasında açık olacaklar. Vatandaşlar evlerine en yakın marketlere araç kullanmadan giderek alışverişlerini yapabilecekler. Pazar yerleri de hafta içi açık olacak. Sabah 7 ile akşam 19 saatleri arasında hafta sonu pazar yerleri kurulamayacak. 1 Haziran'a kadar kapalı kalmaya devam edecek iş yerleri var. Hemen bunları da aktaralım. Gazinolar, tavernalar, birahaneler, nargile salonları, sinema salonları, kahvehane, kafe, dernek lokali gibi yerler, halı saha, yüzme havuzu, spor salonları, Hamam, sauna, masaj salonları, luna parklar ve tematik parklar 1 Haziran'a kadar kapalı kalmaya devam edecek işletmeler arasında olacak. Nikah ve düğünlere de aktaralım. Nikah, düğün, nişan, kına gibi etkinlikler 1 Haziran'a kadar yasak olacak, yapılamayacak ama evlendirme işlemleri için evlendirme işlemlerinin yapılabilecek olduğunu ifade edelim. Bunların yanı sıra kamu kurumlarında da kademeli normalleşme olacak. Mesai saatleri 10 ile 16 saatleri arasında olacak. Uzaktan dönüşümlü ve esnek çalışacaklar. Şehirler arası seyahat kısıtlamaları da bu süreçte 17 günlük tam kapanma boyunca uygulanıyordu. Yeni kurallara bakacak olursak sokak kısıtlaması olmayan süre ve günlerde seyahat kısıtlaması olmayacak. Kısıtlama saatlerinde toplu ulaşım araçlarıyla seyahat edilebilecek. Özel araçlarla seyahate yalnızca zorunlu hallerde izin verilecek. Bunların yanı sıra konaklama tesisleriyle de ilgili bazı kurallar var. Bunları da aktaralım. Ödemesi yapılmış rezervasyonu olan seyahat ve sokak rezervasyonu yapılmış konaklama tesisleriyle ilgili şöyle bir düzenleme var. Sokak kısıtlamasından bu kişiler muaf olacak eğer rezervasyon yaptırdılarsa. Yeme içme yerleri yine konaklama tesislerinin içindeki sadece müşterilerine hizmet verebilecek. Aynı masada en fazla 2 kişiye hizmet verilebilecek. Konaklama tesislerinin içindeki eğlence mekanları ise kapalı olacak, hizmet veremeyecekler. Bir sonraki grafiğimize geçecek olursak huzurevi, rehabilitasyon merkezleri, çocuk evlerinde ziyaretçi kısıtlaması devam edecek. Bunların yanı sıra sendikaların, örgütlerin toplu etkinliklerine izin verilmeyecek. Bu süreçte 1 Haziran'a kadar genel kurul ve geniş katılımlı etkinliklerinde olmayacağını ifade edelim. Genel hatlarıyla İçişleri Bakanlığı'nın genelgesi bu şekildeydi. Yarın sabahtan itibaren uygulanacak ve 1 Haziran'a kadar geçerli olacak. Sonrasıyla ilgili ise gözler yarın kabinede olacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında toplanacak kabinede sonrasına ilişkinde mesajlar vermesini bekliyoruz diyelim ve sözü İstanbul'a bırakalım.